kadar gelebilir miyim ya? Nereye gitmez bu araba zaten. Nereye Karabiye'ye Kaderi... gidelim. Tamam, Karabiye'den ben yürürüm. Sağ ol. Hanımefendi, <laughs> pardon. Karnım açtı, bir milyonunuz var mı? Sizin var mı hanımefendi? Bir milyon lira. Karnım aç. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Elmas mı yüzük? <laughs> <laughs> Bir milyonunuz var mı dostlar? Karnım açtı. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Vermeyin. Çok teşekkür ederim. Çok Topluyorlar diyorsun. böyle para. Ne, neye istinaden? Para toplanmak diye. içindir beyefendi. Yani ne var yani? Sapa sağlam adamsın. Niye bu halde? Nereden biliyorsun? Sapa sağlam. Kardeşim. Sen yani kapalı yerde gözlükle oturuyorsun yani. Kardeşim. Nasıl göreceksin kardeşim. beni? var. Yani, şey her şey... Ya. Teşekkür ederim abla. Her şeye Hayır, muha... demiş, muhalefetler ya. Siz, ya kardeşim. Siz yok, yok, yani, da. yani hanımefendi yani. Hanımefendi yani, sağ olsun verdi. Hanımefendi verdi. Bir an ben de 10 milyon ben size de kardeşim siz vermiyorsunuz diye sizin cebinizde para yok diye yani kendinizi niye küçük duruma düşürüyorsunuz? bir <laughs> ya. Bir kere dediğiniz coğrafya, fiziğe, tarihe aykırı. Yanlış <laughs> mı hanımefendi? <laughs> ne oldu da sen niye dileniyorsun peki? Ne oldu ya? Yani? Ne geldi başına? Benim başıma ne geldi? Küçüklükten beri heves ettiğim bir meslekti bu. Dilencilik. Meslek, meslek olarak ya. Yani hem örnek hem meslek olarak düşünüyorum. Ya ben küçükken de televizyonlarda görüyordum dilencileri. Böyle belediye falan koşturuyor ya, hoşuma gidiyordu. Ben dedim bir gün bu mesleğe sahipleneceğim, meslek edeceğim. Gerçekten iyi bir mesleği Teşekkür ederim. Duydunuz mu beyefendi? Duydunuz mu cevabı? Duydum, duydum. Hanımefendi verdi burada. Duydum, fark ettim. Teşekkürler Herkesin hanımefendi. Ben böyle bir şey duymadım, görmedim ya. Yani dilenmenin ne ayıp, hanımefendi ne ayıp? Ya çalışmasam, hiçbir mesleğim olmasa? Çok, çok, çok çalışmıyorsun ki zaten. Tamam, dilenmek de bir meslektir. <laughs> of, of. Of, of. Babam bir gün derdi. Seninle gurur duyacağım oğlum. İşte baba gurur duy. Nasıl? Kötü bir şey mi? Elim tutuyor. Elim ayağım tutuyor da belim tutmuyor. Belde sorun var benim. Ya hanımefendi beni eziyorsunuz. Bin milyon verdiniz, bin tane laf söylediniz ya. Helal etmiyorsunuz, vereyim yani. Ben böyle bir şey yok yani. Şimdi her yer sağ ol teşekkür ederim. Bak güzel konuştun. Şimdi buradan dilenmeye kalktın diyelim. Ne kadar masrafın var? Bağdat çatısına gideceksin. Ne kadar masrafın var biliyor musun? <laughs> e ne yapayım? Parayı nerede kazanacağım? Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta, fazla çıkmıyor bu aralar. Bir de belediye çok kovalıyor ya. Kilo e, var, boşamıyorum. Nefes var. Dilenci deyip geçme. Alo. Ne haber canım? İyiyim bir tanem sen. Oo döndün mü? Vay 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 vay. Ya çok özledim seni ya. Buluşalım. Ne yapalım biliyor musun? Saat kaç? Bir. Saat 2'de ben seni alayım evden yemeğe gidelim. Oo, ben de özledim. Diyorum sana. Işim benim. <laughs> aldım aldım. Resmin çok güzel ya. Demin yollamışsın. Tamam canım benim. O zaman iki değerin tam olsun. Ben de anca Tamam canım. Sen dalga mı geçiyorsun bize? Pardon bir dakika. Canım arayayım mı? Ablam yanımda. Yok abla ne dalgası ya? Alın alın ondan da alın. Ablam tamam canım hadi. Bir anne paralarla telefonu mu alıyorsun? Bunu bana arkadaşım hediye etti asker arkadaşım be. Bunda da gözünüz varsa çıkartayım vereyim ya. Ayıp ya. Yani telefonuma mı? O kadar şık giyinmişsin telefonuma mı gösterdin? Al seni de arayan var. var. Ne güzel müzik çalıyor. Alo. Kenan abi ne haber? Ha abi. Şu benim kıyafetleri kuru temizlemeden çıktı mı abi? Ya. Abi çocuğu yollasana ya bana. Minibüsteyim şu anda. Tam da senin istikametinden geçiyorum he. Yani 5 dakikaya oralardayım abi. Yolda çocuğu. Tamam abi süper. Pantolon oldu mu? Oo mis. Tamam abicim öpüyorum çok. Tamam abicim hadi görüşürüz bay bay. Kazandığın paraları nereye harcadın? Neyle bilendiğim paraları? Ya hanımefendi. Yemeğe çıkartıyorsun sevgilin mi? Nedir kimse? Ondan hanımefendi bütün her de, şeyimle değişiyor. uğraştınız burada bütün minibüs. Şimdi de sevgilimle aramızı arama mı giriyorsunuz <laughs> ya? <gülüyor> ne yapıyorum abi? Başka bir şey yapıyorsun. Ya hanımefendi çöpte karışırken bu telefonu buldum. Çöpleri karıştırırken. Evet. Niye? Bize denk gelmiyorsa. Sen çöp evet. karıştırmıyorsun da ondan. karıştırıyor musun? Şu sokakta geçir gel. <laughs> gel. Üstüne ne çöp lan neler çıkıyor. Biliyorsun. Bizim çocuk geldi mi? Heh. çocuk mu ya? Koray neredesin oğlum? Abi. Ne yapıyorsun lan? İyiyim İyi Bakayım yaptı mı? Ne yaptım ben. Şu pantolonu... Nasıl bu, bu çizgili? Özel yapabilirsin sizin için. Abi bu arada tebrik ederim. Eş adamı mı seçmişsiniz? Ben düşünmedim. Beni mi seçmişler? İş adamı mı? Ya bu manyak işte. Bu küçükken... ...eşekten düşmüş. ne idare ediyorsun. Fiyatı verin adamım. Niye böyle bir kirli paça giyiniyorsun sen? Bunlar bence güzel fiyatı. Sen <laughs> Gel buraya gel. Geç arkaya. Gel, gel, gelsin. Bu birazcık. Tamam, tamam, Lama gibi sürekli öpüyor manyak ya. Elli <laughs> lira verdi bak. <laughs> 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 bir şey, şey diyeceğim, bir <laughs> şey diyeceğim. Lütfen susun, <laughs> yeter burama geliyor. Siz benim paramı mı sayıyorsunuz? Tamam, niye yüz verdi diyorsunuz? Benim oluyor, görünüyor güzelden. Tamam. Görünen köy ister mi? Allah Allah, görünen para da ister? Hiçbir şey istemez. Ya, o zaman şey evet. sürdürmeyeceksiniz. Neyse, evet. Para benim değil mi? Sizin verdiğiniz paraları aldım o zaman. Niye? Niye Allah'ım veren gevur olsun, olur mu öyle şey? Ben kimseye parasını vermem, herkes bana helal etsin. <laughs> Etmiyorum. Helal ediyor musunuz? Etmiyorum. Niye? Helal, Niye? helal etmiyorsun. Niye helal etmiyorsun? Niye helal edeyim? Bizden topladığın paralarla ne, ne yapıyorsun? paralarla ne yapıyorsun? ne yapıyorum? Branca gidiyorum. Oradan çıkıyorum. Atlı sporlarla uğraşıyorum. İki saat ata biniyorum. Oradan da yine yürüyorum. Ya hanımefendi siz bende dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> <laughs> Ben dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Ben size dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Bir arka taraf Robocop grubu. Gru...